Merhaba, bu videoda size TRASSIR linkleri üzerinden müşteri kaydı açmayı göstereceğim. Burada size verilen linke tıkladığınız zaman karşınıza bu sayfa gelecek. Sign up for account dediğiniz zaman sizden bir e-mail adresi, bir de aşağıdaki doğrulama kodunu doldurmanızı gösteriyor. Buradan e-mail adresini girdikten sonra aşağıdaki doğrulama kodunu giriyorsunuz ve tekrar sign up'a basıyorsunuz. Bakın, burada sizin mail adresinize bir link gönderdiğini söylüyor. Daha sonra mail adresinize gelip mailinizi yenilediğiniz zaman mail adresinize geldiğinizde buradaki linke tıklayarak tekrar sign up'a tıklıyorsunuz. Buradaki üyelik sayfasında adınızı giriyorsunuz, bir şifre oluşturuyorsunuz ve ilerle diyorsunuz. Burada karşınıza gelen yerden sorularınızı, sorunlarınızı iletebilirsiniz. Projelerle ilgili süreçlerinizi yazabilirsiniz. Eğitim taleplerinizi girebilirsiniz. Sorularınızı girebilirsiniz. Bakın, Other'a gelip burada konuyla ilgili başlığı yazıp soracağınız soruyu yazıp Create'e bastığınız zaman ticket'ınız size oluşacak. Ticket'larla ilgili bildirimler de mailinize otomatik gelecektir. Türkçe kullanabilirsiniz. Size gelecek yanıtlar da Türkçe olacaktır.